Kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle elmalı kurabiye yapacağız. Şekli de farklı. İç kısmı elmalı, yani karışımı hazırladım. İçine ne koyduğumu açıklama bölümüne yazacağım. Soğuttum elmalarımızı, kavurmuş olduğumuz elmalarımızı. 250 gram margarin ya da tereyağı, bir yumurta içine koydum. 3 yemek kaşığı yoğurdumuzu döküyorum. 1 çay bardağı sıvı yağımızı döküyorum. 1 yemek kaşığı sirkemizi döküyorum. 3 yemek kaşığı nişastamızı döküyorum. 3 yemek kaşığı pudra şekerimizi döküyorum. 1 paket vanilyamızı döküyorum. 1 paket de kabartma tozumuzu döküyorum. Şimdi elimizle yoğuralım. Ben oda sıcaklığında yağı bıraktım. Daha kolay yoğurabiliriz. Siz de öyle yapmanızı tavsiye ederim. Yoksa aksi takdirde hamuru yoğururken sıkıntı yaşayabiliriz. Şimdi hamuru bütün malzemeleri kattık, karıştırdık ve elimizle yoğurmaya geçtik. Bu arada kanalımıza abone değilseniz abone olalım lütfen. İyi içerikler yaptığımı düşünüyorum. Yararlı olabileceğini düşünüyorum. Şimdi yavaş yavaş ayırmış olduğumuz ölçülü unumuzu içine ekliyorum. Hamur o kadar güzel oldu ki ya saatlerce yoğurmak istiyorum. O kadar güzel bir kıvamı oldu. Bakın. Oyun hamuru gibi. Şimdi bütün unumuzu da döktük, boşalttık. Toplamda 5 su bardağı, normal klasik bardaklar, 200 milim bardaklarla unumuzu kullandık. Ama siz kontrollü bir şekilde unu koyun. Un markası değişken olabiliyor. Evet, şimdi hamurumuzu yoğurduk. Açmaya, şekillendirmeye geldi.
Hamurumuzdan bir kısım alarak difrize atıyoruz. Buzluğa yani. Bu biraz sertleşmesini istiyorum. Üzerine kapatmak için, rendelemek için daha doğrusu. Şöyle temiz bir buzdolabı poşetine koyuyorum ve buzluğa atıyorum. Evet, hamurumuzdan bir parça alıp tezgahımızın üzerine koyup merdane yardımıyla açıyoruz. Aparatınız varsa aparatla da kesebilirsiniz. Bu şekilde kesip bu büyüklükte parçalar elde ediyoruz. Sonrasında tepsimize bu şekilde açıp bir bardak yardımıyla istediğimiz boyutta kalıplı bir şekilde çıkıyor. İsterseniz bunların kalıpları da var. Bu şekilde kesiyoruz. Evet, elmalı karışımımızı da parçalarımızın üzerine, hamurumuzun üzerine koyduk. Şimdi difrize atmış olduğumuz hamuru çıkarıp üzerine rendeleyeceğim. Buzlukta olan hamurumuzu ince rende aldım. Bu şekilde bir deneyeceğim. İnce olmasını istiyorum üstündekilerin. Bakalım güzel olacak mı? Evet, buzluktan çıkardığımız hamurları da rendeledik. Şimdi 180 derece fırında kontrollü bir şekilde pişiriyoruz. Elmalı turtamız, elmalı kurabiyemiz, artık ismini siz adlandırın. Gerçekten çok güzel oldu. Hamurundan yola çıkarak zaten kafamızda güzel bir izlenim bıraktı. Pişirdikten sonra da harika oldu. Denedim, tadına baktım. İç harcı da çok güzel oldu. Denemenizi tavsiye ederim. Kanalımıza abone değilseniz abone olmanızı, yorum yazmanızı, yorumlara açığım bu arada. Yani yorum hiç yazılmıyor, yorum görmüyorum. Like'larınızı bekliyorum. Gerçekten açıkçası desteklerinizi bekliyorum. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Bay bay.